E Y T mağduriyeti son günlerde sık sık gündeme geliyor. Neden derseniz olası bir erken genel seçim söylentilerinde E Y T konusu daha çok prim yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz E Y T'liler yıllardır haklarının peşinde koşan insanlar. Bunlara çoğunlukla muhalefet kanadından destek mesajları gelirken iktidar kanadından bu insanlar çift dikiş yapmak istiyorlar. Bu insanlar emekli olup tekrar çalışmak istiyorlar. Bunlar köpük, bunlar erken emeklilik istiyorlar diyerek bir ön yargıyla yaklaşılmıştı. Ama geldiğimiz noktada E Y T meselesi olası bir erken genel seçim öncesinde daha çok bizce on on beş milyon kişilik oy potansiyeli düşünülerek destek mesajları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde iktidara yakın gazeteciler E Y T konusunda Erdoğan'ın önünde bazı formüller var açıklamaları yapmıştı. Ama bugüne kadar Erdoğan'dan E Y T hakkında olumlu bir açıklama şahsi olarak kendisinden gelmedi arkadaşlar. Cumhur İttifakı derseniz Milliyetçi Hareket Partisi daha önce E Y T konusunu seçim beyannamesine bile koymuştu. E Y T konusunda biz destek vereceğiz, biz yapacağız, bu yasayı çıkaracağız demişlerdi. Ama Cumhur İttifakı oluştuğunda ne yazık ki bu sözler unutuldu arkadaşlar. Gelelim destek mesajlarına. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi, tabii ki İyi Parti E Y T konusunda destek mesajlarını vermeye devam ediyor. Özellikle İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener her görüşmesinde, her ziyaretinde E Y T meselesi sık sık gündeme gelmeye başladı arkadaşlar. Son destek mesajında İyi Parti lideri Sayın Akşener, ben bu ülkede bir şey yapmaya çalışıyorum. O da şu: gerçek problemler üzerinden konuştuğumuz, sizlerin gerçek sorunlarınızı biz siyasetçilerin konuştuğu, bu sorunlar üzerinden ürettiğimiz çözümler üzerinden de rekabet ettiğimiz bir siyasi dili, bir siyasi tutumu oluşturmaya gayret ediyorum. Bunun adına da makul siyaset deniliyor. Makul bir dil, makul bir siyaset ve özneyi sizin oluşturduğunuz emekçinin, işçinin, çiftçinin, köylünün, besicinin, öğrencinin, işsiz gencin, tencere kaynatmakta zorlanan kadının, atanamayan öğretmenin, E Y T'lilerin bin beş yüz lira ile iki bin sekiz yüz lira arasında değişen emekli maaşı alan emeklilerin derdinin konuşulduğu ve onların çözümünün üretildiği, bunun üzerinden seçmen olarak sizin karşınıza çıkıp bizim çözümlerimiz budur, oylarınıza talibiz diyebildiğimiz bir atmosfer. Henüz oy isteme kısmına gelmedik. Önce bu atmosferi oluşturmaya çalışıyorum diyor.
Yani işin özü ben oy için size destek vermiyorum diyor. E Y T mağdurları, bin beş yüz iki bin T L ile geçinmeye çalışan emekliler, işçiler, ev hanımları bana oy verin ki ben de ileride bu konularda adımlar atayım, desteğimi sürdüreyim diyor arkadaşlar. Sayın Akşener'in bu tutumu daha önce de sık sık E Y T konusunda gündeme gelmişti. E Y T meselesinde biz sizin mağduriyetinizi biliyoruz, biz sizin haklarınızı iade edeceğiz demişlerdi. Ama biliyorsunuz mecliste de bir bu çoğunluk Milliyetçi Hareket Partisi katılmadan E Y T yasasını çıkaramıyor arkadaşlar. Olası erken genel seçim öncesinde E Y T desteği, emekli maaşı destek mesajları gelmeye devam ediyor demiştik. Olası erken seçim öncesinde bu mesajlar çoğaldı arkadaşlar. Bu destekleri biz yapacağız, biz edeceğiz, bize oy verirseniz yapacağız demekle aslında bu sorunlar çözülmüyor. Daha önce de C H P kanadından E Y T mağdurlarına noter huzurunda tasdikli taahhütname imzalama sözü gelmişti. Ama gel gelelim iktidar olmayınca bu sözler yerine gelemiyor maalesef. İYİ Parti yanında son günlerde Cumhuriyet Halk Partisi kanadından da E Y T mesajları, E Y T destekleri gelmeye devam ediyor. Az önce bahsettiğimiz gibi daha önce noter huzurunda destek mesajı verilmişti. Yine Özgür Özel de güzel açıklamalar yapmıştı arkadaşlar, kanalımızda sizlerle paylaşmıştık. E Y T meselesi bir ay değil, iki ay değil, en geç üç ay içinde çözülür demişti. Bu mesaj çok hoşumuza gitmişti. Desteklerinin devamını diliyoruz tabii ki. Ama gel gelelim erken genel seçim öncesinde az önce bahsettiğimiz gibi eğer seçim sonucu değişmeyecekse, iktidar kanadı E Y T mağdurlarına desteğini vermeyecekse, kararlı bir adım atılmayacaksa E Y T mağdurları başka bir baharı bekleyecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Biz vaat istemiyoruz. Aslında E Y T mağdurları vaat yerine artık adım atılmasını bekliyor. Tabii ki bu adımı da iktidarda kim varsa şu an o atabilir. Cumhur İttifakı E Y T konusunda geçtiğimiz günlerde henüz olumlu bir açıklama yapmadı. M H P kanadından tabii ki bazı çatlak sesler var ama bunlar da pek de Devlet Bahçeli'nin sözlerini yansıtmıyor gibi duruyor arkadaşlar. Biz E Y T konusunda, emekli maaşları konusunda, asgari ücret konusunda her geçen gün yeni mesajları, yeni vaatleri, yeni müjdeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorum bölümünden özellikle olası bir erken genel seçim olması durumunda sizce E Y T mağdurlarına hakları iade edilir mi? Bunlar hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.